Kılıçdaroğlu Erdoğan'a demiş ki faşistliğiyle, beceriksizliğiyle, terör örgütleri ve suç çeteleriyle aynı kulvarda yürüyüşü ve C H P aç ile C H P açır bir dakika ya. Recep Tayyip Erdoğan demişti bunu. C H P için faşistliğiyle, beceriksizliğiyle, terör örgütleri ve suç çeteleriyle aynı kulvarda yürüyüşü C H P ile C H P apaçık ortadadır demişti. Kılıçdaroğlu da yanıt vermiş, sen git çetelerinle magazincilik oyna demiş. Akşener de açıklama yaptı. Akşener de diyor ki hani bu Rize olayında iki açıklama var. Bir Süleyman Soylu'dan bir açıklama geldi. Rize'deki şeyle ilgili. Süleyman Soylu son derece rahatsız olmuş anladığımız kadarıyla. Bir olay çıkmaması için de çok uğraştığını anlatmış. Yani hiçbir olay çıkmaması için çok üzüldüğünü söylüyor Meral Akşener'e bu Rize'de olan bitenlerden dolayı. Ee, Meral Akşener de Sabah gazetesinde konuşmuş Süleyman Soylu. Ee, pardon. Ee, Sabah gazetesinde başka bir yazı çıktı da ondan bahsedeceğim şimdi. Evet, diyor ki şey e, valiyle bir şey olacak mı diye belki de elli sefer görüştüm. Toplumsal bir olay. Allah korusun, Karadeniz insanının da her iki tarafında da kendine ait hassasiyetleri var. İnanın hayatımdaki en zor günlerden birini yaşadım demiş. Acaba bir şey olur mu olmaz mı diye. Böyle olmamalıydı. Burada provokasyon açık bir adım atıldığı apaçık ortada diyor. Meral Akşener de İsmail Küçükkaya'ya konuşmuş. O da diyor ki evet bir provokasyon vardı. Ama diyor bunu da AK Parti Sedat Peker meselesini unutturmak için bunu Netanyahu'yu öne çek çıktılar. Netanyahu'ya benzetmişti Erdoğan'ı. O yüzden böyle bir şey oldu e, ve de bu ön plana çıkartıldı diyor. Süleyman Soylu da ben bunu e, önlemeye çalıştım diyor. Bu şeyle ilgili de yine Süleyman Soylu mevzuyla da ilgili iki şey daha var. Okan Müderrisoğlu Sabah gazetesinde bir yazı yazdı. Okan Müderrisoğlu yani Sabah'ta kulisleri iyi koklayan bir isim, bilen bir isim. O da diyor ki üç olasılık var önümüzdeki dönemde diyor. Ee, işte diyor ki birincisi suç örgütü lideri profili ma- malum Peker'in Türkiye'ye iadesi için başlatılan girişimlerin sonuca ulaşması beklenebilir. Kendisi yabancı servislerin tesirine girmediğini öne sürse de FETÖ tarzı kirli araçlara abanması Türkiye'ye yönelik operasyon kanaatini pekiştirmiştir diyor. İkincisi diyor Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu'nun görevlendirmesi ve geniş bir perspektiften inceleme yürütmesi seçeneğidir. Üçüncüsü de diyor lekelenmeme hakkının baki olduğu ilkesinden hareketle uygun zaman ve zeminde gerçekleştirmesi muhtemel kadro değişikliğidir. Yani diyor ki hani Süleyman Soylu'nun adının kirlenmemesi için bu araştırılsın diye onu daha üst bir makamda değerlendirebilirler. Hani öyle değil de ben orada biraz şey yapıyorum, hani bu cümle ne anlama geliyor diye. Belki de görevden alınır. Başka bir görev verilir. Daha değerli bir görev verilir. Öyle oluyor ya şeyde. Yani kızağa çekilebilir diyor.
Bloomberg'e yine ismini vermek istemeyen bir AK Partili yetkili konuşmuş. Bu AK Partili yetkililer nedense B B C'ye, Bloomberg'e böyle isim vermeden konuşuyorlar ve böyle üflüyorlar, bir şey üflüyorlar oraya. Hep üflenen de şu: Süleyman Soylu'nun bu iddia, Süleyman Soylu ile ilgili iddialar e, AK Parti'de rahatsızlık yaratıyor ve AK Parti'de çoğunluk Sedat Peker iddiaları ile ilgili soruşturma istiyor diye. Ve haberin içinde şöyle şeyler var. Bu kriz Erdoğan'ın kendi desteği azalırken A K P elitleri arasında giderek daha az rağbet gören ortağına büyüyen bağlılığının altını çizdi. Ve de A K P elitlerinin çoğu şu anki koalisyondan rahatsız. Çoğunluk M H P ile bağları zedelese bile kapsamlı bir soruşturma yürütülmesi gerektiğini düşünüyor demişler. Ve de Bloomberg'de yani bunu haber yapıyor. Ee, ve son olarak demiş ki Süleyman Soylu, bana Türkiye genelindeki tek bir organize suç örgütü kayırdığıma dair delil gösterin. Ee, hiç, hiçbir şey gizli kalmayacaktır. Ekşi yemedim, karnım ağrımıyor. Biz intikam alınacak adamlarız. Ülkeyi terörün vesayetini almak istediler, müsaade etmedik diyor. Böyle de bir gelişme de var. Türkiye'nin tam ortasında şu anda Sedat Peker'in yaptığı ifşaatlar mı diyelim, açıklamalar, iddialar iki ayrı cepheden konuşulmaya, tartışılmaya devam ediyor. Bir yandan K K T C'de, bir yandan İçişleri Bakanlığı'nda adı konulmasa da pek benzerine rastlamadığımız, hayatın normal akışına uygun olmayan şeyler yaşanıyor. Orhan Pamuk bütün bu gelişmeler olurken bir demeç vermiş. Türkiye bir demokrasi değil. Demokrasinin yalnızca sandıkta oy atma kısmı kaldı. İstenilen sonuç çıkmayınca o sandıkları da kaçırılıyor. İstanbul seçimlerinde bunu gördük diye bir demeç vermiş. Ee, şu anlamda bir demokrasi değil diyor. Sandığa gidiliyor ve oylar veriliyor ama unutmayın, sandıktan istenilen sonuçlar çıkmayınca Doğu illerinde olduğu gibi, İstanbul'un belediye seçiminde birinci seçimde olduğu gibi kaçırılıyor. Türkiye'de eğer iktidar partisine oy veriyorsanız demokrasiye benzeyen bir şey olur. Çünkü oyları sayıyorlar, fikir özgürlüğü yok, bir kuvvetler ayrımı yani mahkemelerin bağımsızlığı yok, denetleyen kurumların bağımsızlığı yok, Merkez Bankası'nın bile bağımsızlığı kalmadı. O demokrasiyle o kadar ilgili de değil ama bu demokrasiyi demokrasi yapan bütün unsurlardan yalnızca sandığa oy atmak. Eğer hükümete gidiyorsa sayılır, gitmezse şüphelidir. Konuşulacak asıl konu bu diyor.
Diğer konularda Türkiye'nin sosyolojik yapısı bilmem bunları eleştiremiyorsan, bunların kabahatlisini söyleyemiyorsan söylemek süs oluyor. Her akşam televizyonda tartışıp duruyorlar ama düşünce özgürlüğünün olmadığını, bu fikirlere karşı gereken fikirlerin temsil edilmediği, Kürt görüşünün daha da değişik görüşlerin hepsine de katılmak zorunda değiliz, temsil edilmediği bir uydurma bir dünyada yaşıyoruz. Antropolojik tahlil yapalım da sonra eleştirmiyorsak bunu yapmak da zor bir şey. Söylemek, söylemek ol, ol, olmuyor, oyalamacı oluyor. Söylenecek tek şey ne yazık ki düşünce özgürlüğü yok. Hapishanelerinde en çok gazeteci olan, hükümeti eleştirenlerin hapishaneye tıkıldığı yer dünyada Türkiye diyor. Devam edeyim mi Orhan Pamuk'un başka neler dediğini? Orhan Pamuk kimsenin bilmediği şeyleri söylemiş. Bundan sonrasında konuşmayacaksan konuşmayacaksın. Kardeşim bu sefer süs oluyor konuşma. Böyle düşünüyorum. Akşam televizyonlarda televizyon tartışmalarının hepsi süs. Asıl sorunları gizlemek için yapılmış. Tamam, bazen oraya çok değerli insanlar çıkıyor, bazılarını takdir ediyorum ama o adam da doğruyu söyleyemiyor ki. O zaman o adamın kabahati değil. Düşünce özgürlüğü olmayan bir yerde hiç kimse en sonunda hakiki olamaz. Tek konu budur. Düşünce özgürlüğü istiyoruz. Önce sonra konuşalım memleketin sorunlarını. Ve de şöyle bitirmiş. Düşünce özgürlüğü yoksa gene çaresiz kalıyorsun. Ona dokunma, buna dokunma, onun adını anma, bunun adını anma, reisin adını anma ama bir şeyler söylemeye çalışıyoruz ama sınırlı bir söyleme. Gazeteciler sorduğu için konuşuyorum. Ben siyasi konuşmaya yapmaya meraklı değilim. Siyaset sorana düşünce özgürlüğü yok diyorum demiş. Güzel bir haber var. Hep sizin içinizi karartmayayım. Mehmet Toner, Harvard M I T Üniversitesi'nde Sağlık Bilimleri ve Teknoloji Enstitüsü'nde profesör. Sevgili büyük mimar Mustafa Toner'in de kardeşi. Ve de bir tweetten öğrendik bugün. O tweet'i ekrana getirelim. Nobel ödüllü Sayın Sancar bir tweet attı. Ve de o tweette dedik ya Türkiye'de şu anda her şey çok kalabalık. Ee, durun tam o tweet'i size söyleyeyim ben. Harvard Üniversitesi öğretim üyesi Mehmet Toner üç saniye içinde yüz milyar hücre içinde kanserli hücreyi bulan bir teknik geliştirdi. Tıpta çığır açan bu çalışmasıyla kanser hastalarına umut oldu. Medyanın ilgi duymadığı habere biz ilgi duyalım demiş. Yarın da biz bu konuyla ilgili Harvard'dan bir başka profesörü Sayın Gökhan Hotamışlıgil'i beş N bir K'da konuk edeceğiz. Ve şu anda yaşadığımız bu aşı ya da pandemi meselesine bambaşka bir açıdan bakacağız. Onu da takip edebilirsiniz. Eğer doğru düzgün bir tartışmayı ya da programı görmek istiyorsanız ana akım medyada.
Bir de yine bizim konuşmadığımız, görmezden geldiğimiz bir mesele. Dün Washington Post'un e, tam göbeğindeydi. E, garip bir şekilde diyorum, burnumuzun dibinde ama görmüyoruz. Nedir? E, Marmara Denizi'ndeki deniz salyası meselesi. Biliyorsunuz Marmara Denizi'nin yeni bir belalısı var. Deniz salyası diye bir şey var. Ve de görüyorsunuz bazı aylarda çıkıyor. Bu gördüğünüz sadece denizin yüzeyinde değil, altında da, yani bütün denizi bir balçık haline getiren, ne balıkların ya da oradaki doğal hayatın yaşaması, ne de e, insanların hani yüzmesi, denize girmesine imkan vermeyen bir canlı türü bu. Yani dışarıdan baktığın zaman çöp gibi diyorsun ama çöp değil, yaşayan bir şey. Aslında kararında olsa yani denizlerin karbondioksiti temizliyor ve oksijen e, sağlıyor ama bu haliyle çok zararlı ve de bu konular konuşulmuyor. Türkiye'de Washington Post'u okuyunca öğreniyoruz ki vay anasına Türkiye büyük bir çevre felaketiyle karşı karşıya. Ee, ve de öyle hadi bir günde geçirecek şey değil, kolay da değil yani. Şimdi yine bir Türkiye'ye dair tuhaflıklar. Ee, açılışı bekliyoruz. Ne açılacak? Restoranlar açılacak mı? Ne zaman? Okullar açılacak mı? Ne zaman belli olacak? Pazartesi. Neden? Bakanlar Kurulu pazartesi toplanıyor ve de akşamleyin karar alıyor. Ya şu Bakanlar Kurulu cuma günü toplanamaz mı? Yani cuma da bir iş günü. Yani fena bir gün değil. İnsanlar daha rahat hissediyor. Şimdi haklı olarak mesela ben geçen gün bir kez daha bunun altını çizdim. Restoranlar açılacak mı? Ya bunun tedariği var. Bunun garsonu var. Bunun komisi var, aşçısı var, rezervasyonu var. Hiçbiri bilmiyor. Tam bir kör uçuşundayız yani. Salı günü açılıp açılmayacağını pazartesi haber veriyoruz. E kardeşim bugün desenize yani pazartesi günü açılacak ya da açılmayacak. Ona göre adam çağırsın, gel kardeşim, garson arkadaşım, gel komi arkadaşım, git sen, sen hale git, sen oradan bilmem kasaba git, al balıkçıya git. Yapsınlar. Hiç böyle bir şey yok. Böyle bekliyoruz. Godot'yu bekler gibi bekliyoruz. Bakalım açılacak mı, açılmayacak mı? Açılırsa ne olacak? Açılmazsa ne olacak? Restoranlar açılacak deniliyor. Ve de e, ilginç bir şey var mesela haberde okudum. Mesela bu sokağa çıkma yasağı var ya, e, filyasyon ekipleri şöyle bir şeye ulaşmışlar. Ev içi bulaşı daha artmış. Neden? Çünkü insanlar sokağa çıkma yasağından dolayı bir yere gidip kalıyorlarmış. Düşünsene sen koronalı gittin de eve dönemiyorsun. Ne yapıyorsun? Kalıyorsun. Hop herkes korona. Şahane bulaştırıyorsun yani. Ve diyor, diyor ki bilim insanları ya bu gece kalma meselesini kaldıralım. Çünkü daha çok ev içi yayılım var şu anda. Filyasyon ekipleri onu yapıyorlar ve bunun da nedeni bu olarak gözüküyor.
Şu restoranlar, bir Akdeniz ülkesindeyiz. Yaz geldik. Yaz geldi. Ben daha farklı örnekleri var. İngiltere'de var, Kaliforniya'da var. Bizim gibi sıcak ülkelerde. Yani bir açık hava, restoranların açık hava alanı açılıyor. Şimdi her restoranda yok. Bunun için de şöyle çözümler bulmuşlar. Adamlar Londra'da, Soho'da, Shoreditch'te sokakları kapatıyorlar. Yani adamın bahçesi var, açıl demiyor. Sokağı trafiğe kapatıyor. Diyor ki gel kardeşim, esnaf kardeşim, aç sen masalarını şuraya. Mesela gittim ben Palo Alto'da, normalde kaldırımda iki masa olan yere dört masa koymuşlar. Büyütmüşler. Bazı sokakları kapatmışlar. Restoranlar dışarıya açılmış. Yani şu da çok acayip bir şey. Bunun bahçesi var, bu açılsın. Terası var, bu açılsın. Sen açılma. Niye kapalısın? Öyle bir şey olabilir mi yani? Bence yani bir düzenleme yapılacaksa belediyeler de bu işin içine girmeli. Demeli ki gel esnaf kardeşim, biz burada sokak şeyi açıyoruz sana. Ne bileyim atıyorum Nişantaşı'nda Abdi İpekçi'yi kapat. Gel esnaf aç bakalım sen de yani. Hani illa oradan bir iki arabanın geçmesi şart değil yani. Ha, öbür sokağı açık tut. Atıyorum Bodrum için de öyle, Çeşme için de öyle, İzmir için de öyle. Yani bu işi sadece bu kadar da küçültmemek lazım. Bu iş şu anda en azından dünyada böyle yapılıyor. Daha önce dedik ya niye kapattınız? Yani restoranların açık havasını niye kapatıyorsunuz? Şeyini, terasları niye kapatıyorsunuz? Umarım böyle bir adım atılır.